Merhaba arkadaşlar. İşte beş kilowattlık bir dizel ısıtıcımız var. Bu nasıl çalışıyor? Bununla ilgili hem size biraz e, teknik detay vereyim, hem de video çekeyim, hem de çektiği amper sayısına birlikte bakalım. Bu ne kadar bir yakıt tüketimi yapıyor. E, bir de ölçü aletini alalım. Ölçü aletiyle de burada ölçü aletini e, tutup test edeceğiz. Şimdi öncelikle arkadaşlar şöyle içinde çıkan parçalar var. Bunlar çok fazla değinmeyeceğim. Bunlar ayakları. Takmak isterseniz de takabilirsiniz. Bir yere sabit olsun diye araç falan kullanıyorsanız. Diğer türlü de evet, iki tane de vidamız var. Bir de burada egzozlar, şöyle egzozu var, koyduk. Ondan sonra şöyle bir borusu var. Böyle bir boru koymuşlar. Egzoz filtresi var. Kablosu var. T'si var. Ondan sonra şöyle bir borusu da var. Hepsini koyduk. Birlikte şimdi test edelim. Şimdi arkadaşlar önce şöyle bir kablomuz var içerisinde. Kabloyu önce açalım. Şimdi şöyle bir kablo uzadı. Bir yan keski alalım. Ee, şimdi yan keskimiz şöyle iki tane. Bu arkadaşlar on iki volt ve yirmi dört volt olarak çalışıyor. Şöyle güzel güzel sıkalım. Burada bir tane daha akümüz var. Onun için getirdim. Şimdi bunun egzoz işlemini, şu an içinde yakıt yok. Şöyle koyalım, cihazımız çizilmesin. Aynı zamanda egzozu nereye takacağız? Şimdi şöyle bir egzozumuz var. Arkadaşlar bu egzoz var ya, ateş gibi oluyor, ateş. Egzozu kesinlikle yandan çıkartacaksınız. Buraya koyarsanız burayı yakar. Buraya değerse burayı da yakar. Bizim buradan egzozu güzel bir şekilde çıkartmamız lazım. Şimdi şöyle kelepçemiz mevcut. Birazcık burası zor oluyor ama şuradan tornavidayla, tornavidanız olursa bir tane tornavida alalım. Şöyle yakına geldiğimizde üstten bakıyoruz. Bakın şurası sıkma yeri. Burası sıkma. Şöyle kelepçeyi de aşağı indiriyorsunuz. Ondan sonra güzelce şuradan tornavida koyup rahat bir şekilde sıkabiliyorsunuz. Şöyle bir yer yapmışlar. Arkadaşlar burada iki tane var. Aklınızda kalsın diye söylüyorum. Bu çok ısınıyor. Egzoz olduğu için sizin şurayı kesinlikle hava yeri. Yani bu burada olursa burayı yakar gibisinden. O yüzden boruları karıştırmayın. Şimdi diğer boruyu da takacağım. Şöyle bakın koydum. Biraz rahat bir şekilde sıkıyor. Bu kelepçe olmazsa çıkar yerinde. Güzel bir şekilde ilk kurulum yaptığınızda güzel yapın ki bir daha bunlarla uğraşmayın. Çünkü ısındığı zaman sıkıntı. Bakın şöyle biraz yaptım. Şöyle tutarsanız daha iyi. Niye diyeceksiniz? Tornavidamız çok böyle yan olursa girmez. Şöyle tuttum. Güzelce sıkı verelim.
Evet, gayet de güzel sıktım. Bir tık daha sıkalım. Aynı hortum böyle sıkar gibi. Müthiş. Ondan sonra bunu bu taraftaysa bu tarafa, o taraftaysa o tarafa. Ben bu tarafa çıkartayım egzozunu. Şöyle. Evet, şimdi egzozunu çıkarttık. Bu şu anda bu kadar. Ama bu çok ısınıyor, bilginiz olsun. Sağa sola da çevirmeyin. Çevirirseniz burayı yakar. Sıra geldi hava filtresine. Hava filtresini de şöyle takalım. Takmadan önce iki tane kelepçemiz var. Bir tanesini geçirdim. Bir tanesini de buraya geçirdim. Bunlar sabit sistemimizin üzerinde. Birazdan çalıştıracağız zaten, görselde göreceksiniz. Bunu da şöyle önce bunu geçirin. Bunu geçirmezseniz sıkıntı olur. Kelepçe bu tarafa gelecek şekilde. Buradan da borunuzu aşağıya hop bıraktım. Derseniz ki kardeşim ben bunu takmak istemiyorum. Takmazsanız da olur. Ama kendi içine toz çektiği zaman bu şeyin uç, ucu, e, ucunda sıkıntı yaşarsınız. Memelerinde bir diyorlar ona, toz olduğu zaman ya da taş, toprak, e, sorun olur. O da bitti. Tornavidamızı koyduk. Bunun olayı bu kadar. Şimdi bu diğer aparatlar ne işe yarıyor? Onlardan da bahsedeceğim. Buradan egzoz. Eğer ki bunu dışarıda kullanacaksanız. Şimdi çalıştıracağım. Egzozdan dumanı göreceksiniz nasıl duman attığını. Evde de şu boruyu şöyle takarsanız ya da şeyin içindesiniz, ne diyorlar ona? Ee, çadır. Çadırda kalacaksınız ya da evin içine getirmek istiyorsunuz. Bunu buraya takarsınız. Bu boru açılıyor. Evin içine bir yere götür, koy. Ondan sonra buradan üflemeye başlar. Bunu da takmak istersen takabilirsin. Yani şöyle bir senaryo. Ee, müthiş bir şekilde havayı burada toplu bir şekilde verir sana. Çalışırken kesinlikle şuraya dokunmayın. Çok sıcak oluyor. Elinizi yakabilirsiniz. Bir de bizim burada bir tane susturucumuz var. Ama şimdi takmayacağım. Birazdan takacağım. Neden diyeceksiniz? Ee, susturucu takalım. Aynı zamanda soğutucu bu. Şey arasındaki farkı görün. Yani ne kadar ses kesiliyor onu görün. Şimdi benzinimizi dökelim buraya. Arkadaşlar bunu fişini kesinlikle çıkartmayın. Ya da açmayın. Bu arada mazot bu, benzin değil. Ee, dizel bildiğimiz araçlara koyduğumuz mazotla aynı. Mazotu şu anda koydum. Hatta alabildiği kadar koyayım, içine gitsin. üç litre almıştık. Şu anda beş litreye kadar alıyor galiba. Aynen öyle.
üç litre nerede? Bakın depo burada. Yakıtımız şu seviyelerde. Arkadaşlar yani kesinlikle şehir dışında e, belki izleyenler vardır. Yani güven konusunda evet çok önemli ama bizim tarafta sorun olacağını kesinlikle düşünmeyin. Yani bizim amacımız işte anlatalım havadan değil de gerçekten doğru ürün, doğru şekilde. Bizim de amacımız e, size bunu e, doğru şekilde ulaştırmak. Eğer ki ben bunu size doğru bir şekilde göndermiyorsam gerçekten ben çok üzülürüm. Çünkü e, sonuçta buna bir bedel ödüyorsunuz. Bu bedelin karşılığını da almanız lazım. Bu herkes için geçerli. Bir emek varsa ortada, bir ödeme yaparsın, bir şey e, almak istersin. Ona ulaşmadığın zaman çok sıkıntı. Çünkü bedel ödüyorsun. O parayı nasıl kazandığınızı gerçekten çok iyi biliyorum. Hele şu zamanlarda e, çok büyük sıkıntılar var. E, ölçü aletimizi getirdik. Şimdi arkadaşlar bu artı eksiği dikkat edelim. Sistemimizi bağladık. İlk bağlarken ekrana zaten bir elektrik geliyor. Herhangi bir şey çekmiyor. Şu anda sadece on iki volt aldı. Hatta ekranda evet akü işaretini gördünüz. Şimdi bu ne kadar çekiyor ve ne kadar çalıştırır? Bu e, teknik bilgiyi size de vermek istiyorum. Şu anda kaç amper çektiğini göreceğiz. Şöyle çektim. Ölçü aletimiz yanmasın. Şu anda sıfır nokta yirmi beş. Bizim kumandamız burada. Ona bastık. Şu anda sıfır nokta yirmi beş çekiyor. Buradan dereceyi on dereceye kadar veriyor. Şu anda arkadaşlar evet bakın dört amper çekmeye başladı. Şöyle ölçü aletine bakalım. Bakın dört. Şu anda hava çok az üflüyor ama mazot çektiğini hissedebiliyoruz. altı amper. Şöyle yakın duralım. Bakın yedi nokta elli üçe. yedi nokta elli üçe. Bu arada otuz beş geçiyor. Bakalım kaç saniye boyunca. Bir dakika kadar sanırım böyle çekecek. Ondan sonra sistemimiz çalışacak. Hatta şöyle ben hem sesini size dinleteyim. Bak şöyle bir üfleme sesi var. Şu anda sesi alabiliyorsunuz. Ön tarafa tuttum mikrofonumuzu. Şu anda yedi nokta bir amper çekiyor. Aynı zamanda sesi dinletiyorum ben size. Bakın ses bu şekilde. yedi nokta elli iki hala ısınmaya çalışıyor. Birazdan devreye girecek arkadaşlar. Kumandamız üzerinden on off istediğiniz derece, yani dokuz on derece var burada. on dereceye kadar getirebiliyorsunuz. on derece üzerinden ilerliyoruz. Bak tık tık ses gelmeye başladı. Hı hı. Bu sesi duyuyorsanız ısınıyor anlamına geliyor. Egzozdan atan bir şey yok. Ön taraf üflüyor. Birazcık daha hızlanmaya başladı.
Arkadaşlar yani böyle bir çözüm çok iyi. Bu arada bakın sekiz ampere kadar çıkmış. Yani bu sekiz amper ama saatlerce böyle sekiz amper çekmiyor. Sırf cihaz devreye girdikten sonra bunu yaşıyorsunuz. Birazcık böyle doğal bir video olacak arkadaşlar. Zaten biz yani kesinlikle önceden bir hazırlık falan yapmıyoruz. Ne gerekiyorsa, ne kalbimizden ne geçiyorsa bildiklerimizi, her şeyi anlatıyoruz size. Tik tik diye ses geliyor. sekiz amperle devam ediyor. Yani üç dört dakika oldu sanırım. dört dakika kadar oldu. Tekrar çekiyor. Şu an hala ısınma modunda. Bunun egzozu çok önemli. Egzozu eğer yerde, topraklı bir yerdeyseniz yerdeki taşları, onları çünkü çekecektir. Çektiği zaman da e, sıkıntı. Evet, hızlanmaya başladı. Poşetten de fark edebilirsiniz. Arkadaşlar kapalı bir ortamda yüz metrekare yakın bence ısıtır rahat. Ee, ama bir anda değil tabii. Bunu sürekli açarsanız, sü-, sürekli açık bırakırsanız. Şu an egzozda mazot kokmaya başladı. Ee, geliyor. Şu an kesti. Tekrar devreye aldı. Muhtemelen yeterince ısındı. üç nokta seksen üç amperler, dört, dört amperlerde sistemimiz. Bakın rüzgarı şu an kesmiş. Çok az. Çok çok az var. Şu anda ilk sistem olduğu için bu arada yakıt da içinde yok. Yani o havayı da alması gerekiyor sistemin. O yüzden birazcık bizi bekletti bu kadar. Normalde bu kadar, e, ikinci esnada bekletmez. Şu anda sıfır kutuda taktık. Yakıtı koyduk içine, çalıştırdık. Fanın döndüğünü söylüyor bize. Bakın hızlanmaya başladı. Şu an tekrar vuruyor. Hala arkadaşlar serin hava var. Sesinde zaten değişiklik şu anda duyabiliyorsunuz. Biraz daha böyle bir boğuk ses. Daha hala koku yapmadı. Birazcık daha bekleyelim. İlk çalışma olduğundan kaynaklı bu şekilde, evet, koku gelmeye başladı şimdi. Şu anda çiğ yakıt kokusu geliyor ve duman da atmaya başladı arkadaşlar. Gelin şöyle dumanına bakalım. Arkadaşlar şimdi bakın yavaş yavaş şu anda yavaş yavaş bir duman geldi.
Şu anda yakıtı yakmayı yeniden başlattı. Evet, duman gelmeye başladı. İç ortamdayız ama çok fazla kısa süre çalıştığımız için kesinlikle siz iç ortamda bunu yapmayın. Kapımızı açık bırakalım. Bekliyoruz sistemimizi. Şu anda tık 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 ses vuruyor. Ses kesildi, tık tık. Ve E on hatasını aldık. Arkadaşlar E on hatası ne oluyor? Okey dedim. E on akü olabilir. Akümüz biraz zayıf. Evet arkadaşlar, şimdi az önce az önce arkadaşlar bizim burada bir E on hatası verdi. Videoda da gördüğünüz gibi ama şöyle yaptık. E on hatası şunu diyor. Yakıt diyor hatlarının takılı olup olmadığı ile ilgili bir e, uyarı da verdi ama şeyimiz yeni olduğu için şöyle yaptık. Elektriğini çektim, bekledim, tekrar taktım. Ondan sonra tekrar başlattım. Oldu. Bu arada onda çalıştırdığımızdan kaynaklı olmuş olabilir. Şu anda da sistem bak devreye girdi. Şu an çalışıyor sistemimiz bu arada. İçinde kitapçığı mevcut. Amper olarak da baktığınızda bakın şu an tam devreye girdi. bir amper iki amper çekiyor. Az önce sekiz amper çekiyordu. Şu anda da full hızıyla çalışıyor. Bakın. Koku gelmeye başladı zaten. Şimdi ses. Bak ses nereden geliyor? Buradan geliyor. Bak şu an çok sıcak aşağısı. Şöyle egzozuna tutuyorum. Bakın. Egzozda gelen ses bu. Evet, fazla ses geliyor. Ön tarafta da normal üfürme sesi ama üfürme sesi arkadaşlar o kadar bir üfürme sesi yok. Şimdi egzozu ısınıyor ve elimi şu an koyuyorum var ya, çok çok sıcak. Onun için şunu da takayım. Arkadaşlar şu an kapıyı kapattım hatta. Tabii egzozumuz kızışacak. Bakın birazcık kesiyor. Birazcık tok veriyor. Ses bu şekilde. Sıcaklık arkadaşlar, sıcaklık çok iyi. Yani ben şöyle elimi tutayım, ondan sonra tutamıyorum. Çünkü çok sıcak. Şöyle çok sıcak. Hatta bunun testini en güzeli nasıl yapabiliriz? Şöyle bir poşet tutayım. Bakalım poşet yanacak mı?
Bakalım poşet yanacak mı? Bak poşet yamulmaya başladı. Şöyle tutalım bakalım bu poşeti. Şimdi bu bizim kutumuz. Kutuyu koydum bakalım eritecek mi? Bakın şu anda erimeye başladı. Görüyor musunuz? Yani buradan ne kadar sıcaklık, ne kadar e, ısı ürettiğini buradan anlayabilirsiniz. Bakın naylonu çekti kendine. Ama gerçekten çok iyi bir ısı veriyor. Bu da tamamen sizin şeye bağlı. Yani yerinize şöyle göstereyim. Bakın komple çekti. Burayı da yakalım. Arkadaşlar içinde mazot olduğu için e, kesinlikle bir problem olmaz. Ama benzin olmuş olsaydı e, bu hareket dahi çok çok sıkıntılı. Bak şöyle yukarıyı da yapalım. Arkadaşlar bak ısı geldikçe şöyle yakından bakalım mı? Şöyle yakından bakalım. Bakın ısı geldikçe bakın yamultuyor böyle. Bu da ne demek oluyor? Yani e, bir ufunun önüne elinizi koyduğunuzda nasıl çekiyorsa o da aynı şekilde. E, bunu dışarıda bir yere koyacaksınız. Böyle akülerin ucuna bağlayıp çok müthiş bir şekilde sisteminiz çalışır. Şu anda iyi ısı veriyor. E, hatta şöyle bir de şunu deneyeyim size. Şöyle normal bir poşetimiz var. Bakın ne kadar hızlı üflediğini buradan anlayabilirsiniz. Ses böyle. Ortam sesi iyi geliyordur çünkü mikrofonlarımız iyi. Bir de son bir ampere bir daha bakıyorum. Değerli arkadaşlar şu anda çektiği amper bakın saatte üç üç buçuk amper bu şekilde çeker. Bu da üç üç buçuk amper çekerse on saatte otuz amper yapar. Yani bir aküden otuz amper çeker. O da bence çok iyi, ideal bir şey durum. Şimdi birazcık dereceyi düşüreyim. Şimdi bir derece düşürdüm. Bakalım ee, yine fark edecek mi? Bu arada yani sistemin çalışabilmesi için, içindeki motorların çalışabilmesi için tamamen aküden yani aküden besleniyor. Şu an bakın indirdim. Burada iki iki otuzları gördük. Hava şeyi de değişik düştü bu arada. Bakalım yine yamultuyor mu? Evet, birazcık hissediliyor. Kendini yine bırakıyor. Yani şu poşeti yaktık. Evet. Bakın eritiyor. İçinde bu arada yakıt var bakın. Şu an kendisi hop, büzülmeye başladı. Şu an büzülüyor. Şu anda bir amper, bir buçuk amperlere düştü. Arkadaşlar böyle hafif bir modda böyle eve koyacaksınız. Sabaha kadar bu çalışacak, üfleyecek. bir amperle de rahat rahat işinizi görür. Şu anda sistem bakın bir, bir amper, bir buçuk amper gibi sistem çalışıyor. Ortam sıcaklığına göre de sanırım bunda ayar yapılıyor ama kitapçığı var. Kitapçığından iyi bakmanız lazım. Ben hiç yapmadım. Genelde manuel modda Kullandık. Şu anda sistemimiz çalışıyor. sıfır nokta altmışlara kadar düştü. bir buçuk amperlere kadar çalıştı. Sabaha kadar küçük bir akü koyduğunuzda, evden doldurup götürdüğünüzde çadırda her yerde kalabilirsiniz. Hatta arabanın aküsüne bile bağlayabilirsiniz ama araba tehlikeli. Olduğunuz yerde biterse kalırsınız ya da araç çalışır halde bağlarsınız. Hamam gibi olur çadırınız. Şu anda bakın sıfır nokta elli beş çekiyor. En düşük modda çalışıyor. Ses tonu da bu şekilde. Ön taraf sesi bu. Arka taraf egzoz sesi. Egzozda biraz böyle bir boğukluk var ama onu dışarı çıkartacaksınız. Bu da alış yeri. Sistem bu şekilde çalışıyor. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Umarım iyi bir video oldu. Çünkü e, normalde çekmiyoruz ama her şey arkadaşlar. Biz de kapalı kutu aldık, çıkardık. Bu sistem nasıl çalışıyor sizin gibi. Yani hiç bilmiyormuşuz gibi çalıştırdık sistemi. Çalıştırdık. E on hatası verdi. O da bizim hatamız. Aslında onda onuncu seviyelerde çalıştırmasaydık belki e, vermezdi. İlk başta birinci seviyede çalışıp kendini toparladıktan sonra e, ondan sonra ona çıkartabilirdik. onuncu seviyede de yaptık. Testini de yaptık. Yakıyor mu yakmıyor mu? Borusunu da gösterdik şöyle. O malzemelerini gösterdik. Böyle alıp rahat bir şekilde kullanabilirsiniz. Ben kendim kullanıyorum. E, bağ evinde. E, gayet de güzel oluyor. E, çok da ideal bir ürün. Bu cihazı satın almak için jetsolar nokta com nokta t r'yi ziyaret ederek oradan alabilirsiniz. Kesinlikle kafanızda bir soru işareti olmasın. Kapalı kutu geliyor. Ürün iki yıl garantili. Herhangi bir problem olduğunda servisi var. Kendi servisine gönderebilirsiniz. Kendi içerisinde kitapçığı var. Takıldığınız yerde bize yazabilirsiniz. Bu şekilde biz Türkiye'nin her yerine gönderiyoruz. Bir e, tane daha paylaşmıştık videoda ama çok boş arkadaşlar arıyorlardı. Lütfen yani detaylı bilgi zaten yazdık. Aklınıza uyuyorsa e, arayıp e, bizlerden alabilirsiniz. Çok e, daha fazla böyle sorularınız varsa da yorumlara yazarsanız fırsat buldukça biz de cevapları satın almak için de lütfen e, ya WhatsApp'tan ya da web sitesi üzerinden bizden satın alabilirsiniz. Teşekkür ederiz. Görüşmek üzere.